Herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Adalet Av oldu. Aslında İngilizce bir isim var ama Türkçe'ye çevirdiğimizde anlamı bu. Steam'den ücretsiz bir şekilde indirip oynayabileceğiniz bir oyun. Kehribar isimli Türk bir yapımcısı var. Oyunumuzun şöyle ayarlara tıkladığımızda konuşma dili ve metin dili de Türkçe. Grafikleri de gayet güzel. Oyunun isminden de anlayacağımız üzere adaletin artık güçlü olanlar tarafından yönetildiğini söylüyor, anlatıyor. Haklı olanların değil de daha çok güçlü olanların adaleti ezdiğini söylüyor. Şöyle oyuna başlayalım. Oyna diyerekten. Burada doğduk. Derme çatma bir evimiz var. Yatak var yerde. Çok lüks bir yer değil tabii. Şehrin içi burası. Pazar falan kurulmuş. Shift ile koşabiliyorsun diyor. Tamam. Alt kata inip ailene selam ver. Burası bizim evimiz, alt katımız.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum.
Seslendirmeler bu şekilde. Gayet güzel bence.
Oğlum, hayırlı sabahlar. Hadi iki ekmek al da kahvaltı yapalım.
Tamam. Bizden
Hayırlı sabahlar anneciğim, hemen alıyorum.
iki tane ekmek almamızı istedi. Bir fırına gidip gelelim. Fırın hemen şurasıymış. Millet bir şeyler satıyor, alıyor. Burası da fırın.
Abi kolay gelsin, iki ekmek verir misin?
Tabii ki Ali. İşte, buyur.
Tamam. Ekmeği aldık. Bizim ismimiz de bu arada Ali'ymiş. Eve dön ve kahvaltı.
Oğlum.
Bir gün sonra. Oo. Evimiz yıkıldı. Ailemiz.
Baba.
Oğlum, annen ve kardeşin sana emanet. Onlara iyi bak. Allah.
Evet. Babamız ölmüş.
Anne, iyi misin? Anne. Anneciğim.
Ve böyle başlamıştı Filistin'deki sıradan bir sabah.
Evimiz yıkıldı. Dışarıdaki insanlar da ölmüşler.
Şimdi ne yapacağım ben? Nereye gideceğim?
Nereye gideceğiz? Biz de bilmiyoruz. Fırıncı dönmüş. Herkes hayatını kaybetmiş.
Önce kardeşimi bulmam gerek.
Şurayı ilerleyeceğiz. Kardeşimiz varmış, onu bulacağız. Pazarda alışveriş yapan insanların hepsi ölmüş. Arkadaşının evinde olmalı. Askerlere görünme diyor. Askerler nerede? Askerler şu anda gözükmüyor. Askerler orada. C tuşuyla eğilebiliyormuşuz.
Kuba'nın batısında esirler için geçici bir kamp kuruldu. Biz de yakında oraya gidip buradan kurtulacağız.
Esire ne gerek var? Hepsini öldürelim. Zaten silahsızlar.
Öldürecekler mi onu?
Demek buraya esirler için geldiler. Gülsüm'ü kampa götürmüş olmalılar. Kuba'ya gitmeliyim.
Evet. Kampa, Kuba'nın batısındaki kampa gideceğiz. Şöyle koştura koştura gidelim hemen. Burada bir ev var. Askeri araba duruyor önünde.
Evet, evi kontrol etmemizi istiyor bizden. İçeride bir çatışma oldu. Evet, çocuk ölmüş bir tane. Bir tane kadın ölmüş. Birbirlerini vurmuşlar. Asker gelmiş buraya. Kendilerini savunmak için askeri vurmuşlar. Tabancayı aldık. Askerin üstündeki kamuflajı giydik. Kıyafeti.
Bu çocuklar size ne yaptı? Ne yaptı da öldürdünüz onları?
Burada başka bir şey yok. Yolumuza devam etmemizi istiyor. Şuradan koşturalım. İlaç kullanmak için Q tuşuna basın diyor. Canımız düşmedi hiç. Dolu yani. Haritaya falan erişim yok şu anda. Haritası yok sanırım. Sol tarafta bir şehir var ama. Aha, askerler.
Nöbetçiler. Onları sessizce indirebilirim.
Deneyelim. Vuramadım. Tamam. Hop. Q ile ilaç kullanabiliyoruz. Bomba atmış. Güzel bir tüfek bulduk. Şimdi buraya girmemizi istiyor. Dikkatimi çeken şey bayrak oldu burada. Baya baya hepsini öldürüyoruz. Ama ilacımız kalmadı.
Bu radyo işe yarar.
13 yaşın üstündekileri öldürün. Onlara gerek kalmadı. 13 yaşının altındakileri ise zarar görmeyecek şekilde konteynerin içine bağlayın da Nahal Öz'ün güneyindeki karakola getirin diyor. Tamam. Bunun içinde mi yani herkes?
Gülsüm.
Herkes ölmüş.
Neyse ki Ali'nin kardeşi 13 yaşından küçüktü. Belki hala hayattadır.
Evet. Diğer karakola geldik sanki. Bu taraflarda. Burada bir ev var. Karakol da burası. Oraya gitmemizi söylüyor. Peki bu eve girebiliyor muyuz? Giriyoruz. Burasında bir şey yok. Aha, biri var. Bunlar ne? İlaç. Bunlar ilaçmış. Yukarıya çıkış nerede acaba? Şuradan çıkılıyor.
Sakın bizi öldürme. Silahımız yok.
Tamam. Öldürmeyeceğim zaten. Mermileri alalım. Bombalar alamıyoruz çünkü doluyuz. Tamam.
Geber, lanet hayvan.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Anne!
O saldırdı. Ben bir şey yapmadım. Silah varmış. Yani. Şuradan devam edelim. Karakola doğru. Hiç yoktan bir kişiyi öldürmüş olduk.
Acaba dünyanın bizden haberi var mı? Belki radyoda bizden bahsediyorlardır.
Sayın dinleyiciler, tekrardan hoş geldiniz. Amerika ve Avrupa başta olmak üzere dünya genelinde Filistin'in özgürlüğü için yürüyüşler sürüyor. Polis ise zararsız göstericileri şiddetle dağıtmaya çalışıyor.
Neyse ki hala iyi insanlar var.
Buraya geldik karakola.
Özellikle öğrencilerin katıldığı bu yürüyüşlerde katliamın son bulması ve barış yapılması isteniyor.
Bunlara da saldıracakmışız. Lan. Öldük. Öldük mü? Ölmüşüz. Hemen karakolun yanından bir daha doğduk. Bomba çok hasar atıyormuş. Yani hemen öldürdü bizi.
Bunları arkadan gizlice öldürebiliyor muyuz? Tabii başkası görmezse. Evet tuşuyla. Evet. Bıçağı birazcık yukarıya saplıyor ama öldürebiliyormuşuz. Abi yine öldük ya. Burası bayağı bir zor sanki. Bomba denk gelince çok hasar atıyor. Bunları gizlice öldürmenin şekli vardır ancak biz bodozlama ilerliyoruz. Tamam, şuraya gireceğiz zaten. Bayağı yaklaştık. Bomba çok iyi. Ve mermimiz az kaldı. Şuradaki mermileri alabiliyor muyuz? Sanki alamıyoruz. Tamam, içeriye girdik. Aha, bunlar ne? Tabanca, silah mermileri. Bunları alalım. Burada yatakhane var. Yemekhane burası. Burada plan yapıyorlarmış. Çalışma salonu gibi bir yer. Bir üst kata çıkacağız. Ne oldu? Minigun var. Bunu alamıyor muyuz? Tamam. Kardeşimiz buymuş demek ki.
Gülsüm, hadi kalk. Eve gidiyoruz. Gülsüm, kardeşim. Lütfen. Lütfen kalk.
Evet, işe yarar. Tüm organlarını almışlar. Aa, boss gelmiş. Oğlum bu bizi öldürür lan bu manyak. Lan git. Can lazım. Oğlum ölmüyor lan bu. Ölümsüz yapmışlar ya. Hayır. Ölmenin sırası değil şu anda.
Anne, baba, kardeşim. La ilahe illallah.
Evet, oyun burada bitmiş oldu. Gayet duygusal, güzel bir oyun. Daha dünyayı kurtaracaktık ama erken bitti sanki. Eğer oyunu beğendiyseniz kanala abone olup like atıp destek olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.